Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte Brezilya'nın kalbinden, São Paulo'dan bir gastronomi yolculuğuna çıkıyoruz. 31. katılımcı işletme olarak H2,5 Hra do Lanche'ı dünyaya açıyoruz. Brezilya'dan ilham aldık, Brezilya'dan başlıyoruz ama hedefimiz çok daha ötesi, tüm dünyaya açılmak. İkinci Brezilya'dan lezzetlerle tanışalım. Brezilya sadece tropikal güzellikleriyle değil, gastronomisiyle de dünyanın dikkatini çekiyor. Mesela feijoada, siyah fasulye, domuz eti, pirinç, portakal dilimleriyle servis edilen ulusal tatlardan biri. Güneyde churrasco, barbekü, mangal kültürü inanılmaz popüler. Picanha Brezilya'ya özgü et kesimi ve ona eşlik eden farofa, kavrulmuş manyok unu de sofralarda olmazsa olmazdır. Bu lezzetler, turistlerin deneyimlemek için Brezilya'ya gelmesinin önemli nedenlerinden biri. Gastronomi turizmi son yıllarda %40'tan fazla büyüdü. 3. São Paulo ve Turizm Verileri. Şimdi biraz da São Paulo'dan bahsedelim, çünkü H2,5 Hra do Lanche'ın kökü orada. São Paulo, yılda milyonlarca yerli ve yabancı turisti ağırlıyor. Örneğin, 2022 yılında şehrin turizm ajansı, iç turizmde 11,1 milyon ziyaretçi, dış turizmde 805 bin ziyaretçi olduğu bilgisini paylaştı. Pandemiden sonra hızla toparlanma gözlemlendi. 2023'te hem ulusal hem uluslararası turist sayılarında artış bekleniyordu. Brezilya genelinde 2024'ün ilk 5 ayında uluslararası turizm gelirlerinde 10 yıllık bir rekor kırıldı. Bir başka ilginç veri, 2025'te Brezilya'ya gelen yabancı ziyaretçi sayısı 6,77 milyonu geçti. Bu da Latin Amerika'da tarihi bir kilometre taşı. Turizm Brezilya ekonomisinde kritik bir rol oynuyor. Restoran ve yiyecek içecek sektörü, turist harcamalarının önemli bir kısmını oluşturuyor. Dördüncü turistlerin planlama alışkanlıkları, dijitalleşmenin önemi. Artık turistler gelmeden önce internetten araştırma yapıyor. Hangi restoran, kafe, otel gitmeye değer sorusunun cevabını arıyorlar. Birçok turist, konaklama ve yemek içme tercihini gitmeden belirliyor. Sosyal medya, bloglar, influencer yorumları büyük etki yaratıyor. Fakat bu dijital okyanusta kaybolmamak gerekiyor. Geleneksel, dijital olmayan işletmeler görünürlüklerini yitiriyor. Dünya çapında açılmak istiyorsanız ilk adım dijitalleşmek olmalı: web sitesi, sosyal medya varlığı, online sipariş sistemleri, mobil uygulamalar. Menülerinizi, kampanyalarınızı, fırsatlarınızı dijital kanallarda uluslararası kitleye sunmalısınız. 5. H2,5 Hra do Lanche'ın dünya için mesajı. Ve bu niyetle H2,5 Hra do Lanche'ın menüsünü dünya sahnesine açıyoruz.
Klasik burgerlerimiz, yerel Brezilya dokunuşlu sandviçlerimiz, tropikal içecek kombinasyonlarımız, hepsi global damaklara hitap edecek şekilde yeniden yorumlanabilir. Menümüzde H2,5 Ra Burger, Brezilya tarzı soslarla. Picanha Lanche, özel et kesimi. Tropical Smoothie, acai, guava, maracuj karışımları. Vejetaryen, vegan opsiyonlar. Dünya mutfaklarından ilham alan özel tatlar, örneğin, burgerı chimichurri sos, çikolatalı guava tatlısı. Ayrıca global promosyon kampanyaları planlıyoruz. Yeni müşterilere ilk sipariş %20 indirim. Instagram, TikTok üzerinden H2,5 Ra do Lanche Challenge, burger fotoğrafı paylaşanlara sürpriz hediyeler. Sadakat programı, her ek siparişte ücretsiz içecek. İşbirliği restoranlarla çapraz promosyon, örneğin, tur şirketleriyle São Paulo Gurme Turu paketi. H2,5 Ra do Lanche artık sadece Brezilya'da değil, dünya çapında bir gastronomi rotası olmak istiyor. 6. Kapanış çağrı. Bu video, H2,5 Ra do Lanche'ın vizyonunu dünyaya açmak için ilk adımı. Restoranlarımızla sadece lezzet sunmayacağız, aynı zamanda kültür, hikaye ve deneyim sunacağız. Dünyanın dört bir yanındaki lezzet meraklılarını, tropikal atmosferimizi ve gastronomi yolculuğumuzu tatmaya davet ediyoruz. Bize katılın, birlikte büyüyelim. H2,5 Ra do Lanche, São Paulo'dan dünyaya açılan lezzet köprünüz.